Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi döndük, dolaştık. Dedik ki artık şu saçsızlıktan kurtulalım dedik. Yani aslında şöyle bir şey. E, biz dört yıl önce de saçımıza ekim yapmıştık. O zaman dolgumuzu şuraya kadar falan yapmıştık. Yani saçımız gene bu, bu şekildeydi ama seyrekti. Biz o zaman e, ekim yaptık. Yani saçımız varken ekim yaptık. Saçımız ondan sonra çok güzel oldu. Ama üzerinden dört yıl geçti tam. Bu sefer ekimlerimiz kaldı. Eski saçımız döküldü. Ee, biz de tam dört yıl sonra dedik ki şu tepe bölgemiz bayağı bir açıldı. Dedik ki artık saç ekmenin zamanı geldi. Çünkü havalar ısınmadan güzel bir şekilde ekelim ki biz de sıkıntı almayalım. Çünkü şapka takamayacağız, bir şey takamayacağız. Biz dedik ki bari saçımızı ekelim. Yazın güneşten kafamız <laughs> yanmasın diye ekim yapacağız. Ee, yarın kısmetse gideceğiz, saçımızı ekeceğiz. Gaziantep'teyiz zaten. Ee, yeni izleyen arkadaşlar için. Çünkü saç ekimi farklı içerikle farklı arkadaşlar izleyecek. Zaten e, bu videoyu izleyecek arkadaşlar saçla ilgilisi e, sıkıntısı olan arkadaşlar muhtemelen bizi izleyecekler. Yani bu bizim ikinci ekimimiz olacak. Ee, biz dört yıl önce ektik. Daha doğrusu dört yıl önce ektiğimizde ağrı, ağrısız sistem yoktu. Yani iğneyle o zaman ekim yapıyorduk. Baya bir acısını çekmiştik. Şimdi ağrısız bir sistem var. Çok güzel bir şekilde ekim yapacağız. Tepe bölgesine ekeceğiz. Tepe bölgesini şu şekilde göstereyim ben. Tepe bölgesine ekeceğiz. Ondan sonra oradan yoğunluk şu şekilde aşağı doğru gelecek. İnşallah saçımızı güzel bir şekilde ekeceğiz. Bugün saçımızı son kez sıfıra vuracağız, tamam mı? Ee, yani bu saçta son <laughs> halimiz olacak. Bu videoyu izlediğimizde inşallah bir sonrakini izlediğimizde bu sefer gür bir saçtan izlemiş oluruz. Yani kısmetse yarın e, geçeceğiz, saçımızı ekeceğiz. E, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi sizden rica ediyorum. Zaten çekebilirsem ekim aşamalarınızı size sık sık çekeceğim. Ekim aşamasını çekemezsek bileme yani e, her geçen günün kısa kısa özetlerini sizden paylaşacağım. Yani çok sıkıntı etmeye gerek yok arkadaşlar. Yani saçsız kalmaya da gerek yok. Eğer o imkan varsa gidin ekin arkadaşlar. Yani saç var ya, erkeğin harbiden makyajı diyebilirim yani. Yarın saç ekiminde görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi ekime geldik. Burak Karakaş'a Gaziantep'te saç ekimine geldik. Kısmetse bugün saçımızı ekeceğiz. Birazdan sıfıra vuracağız. Çizgiler çizildi. Yerler belli oldu değil mi? Ona göre birazdan her sürecini kısa kısa sizlere çekeceğiz. Hayırlısı olsun. Evet, sonunda saçımızı kestik arkadaşlar. Bölgeyi belirledik. Şu şekilde arka taraftan çizdirdik. Ben ilk defa böyle görüyorsunuz. Belki çok çirkin olduk ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kel olunca elden çare yoktur. Kısmetse bu şekilde yaptık. Şu bölgeden, çizilen bölgeden saçlar alınmaya başlayacak. İnşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Bizim de emeklerimiz boşa çıkmaz. Vallahi <laughs> diyecek hiçbir şey yoktur. Umarım güzel bir şey çıkar. Ee, sürekli saçla ilgili bir sıkıntılarımız vardı. İnşallah bu sorun artık çözülecek.
Şimdi ise arkadaşlar alım bitti. Ensemizi şu şekilde göstereyim. Alımımız bitti. Birazdan kanallar açılacak. Ondan sonra ekim başlayacak. Şu an ne kadar köy aldılar bilmiyorum ama her geçen süreci sizlere paylaşacağım. Kafamızı şu sargıyla <laughs> kapattık. Ee, yüzümüzde biraz şu an şişkinlikler falan oldu ama o da anesteziden dolayı şişkinlikler var. Onlar zaten bir iki güne geçerler. Vallahi bilmiyorum yani <laughs> nasıl olacak ben de bilmiyorum. Daha öncesinde ekim yaptığım için yani büyük ihtimalle yani biraz da e, pratik bir şekilde e, alışmışım yani o süreci söyleyeyim yani. Bakalım hele nasıl olacak. Şu an alım bitti. Yaklaşık iki iki buçuk saat falan sürdü. Şu an saat e, ortalama saat bir. Şu an e, iki iki buçuk saatte alım bitti. Dediğim gibi ne kadar bir kök aldılar bilmiyorum ama şu tarafta göstereyim. Birazdan e, ekim yapıldığında sorarız. Bakalım kaç kök almış, hep beraber öğrenmiş oluruz. Sonunda ekimimizi yaptık arkadaşlar. Ön tepe kısmına biraz daha e, bu tarafları biraz daha arttırdık. Yani burada biraz seyreklik vardı, oraya da ektik. Tepe, tepe kısmını şu şekilde yaptık. Sonunda ekim bitti. Ben biraz daha geç biter diye düşünüyordum ama biraz daha kısa bitti. Toplamda dört bin iki yüz gref ekildi. Bakalım hele çıkışı da nasıl olacak. Bir iki gün sonra çıkartacağız. Bunları da bir yakacağız. Bakalım hele nasıl olacak. Yaralar bir, bir tutsun. Ondan sonra her şey belli olur zaten. Şimdi arkadaşlar evimize geldik. Saçımızı ektik. Biraz daha yakından size göstermek istedim. Bak şu tarafta normalde ben sadece tepe bölgesini yapacaktım. Sonra dedim ki biraz da öne doğru bir sıklaştırma yapalım. Öne doğru da birazcık yani bin kök kadar da ön tarafa falan verdik. Kim arkadaşımız şimdi yorum yapacaktır. Burada dört bin iki yüz gram falan yoktur diye yorum yapacak ama bunu siz de bilemezsiniz. Ben de bilemem. Bunun en iyisini doktor bilir zaten. Ee, tam şu tarafta iltihaplar akmaya falan başladı. Bak şu şekilde iltihaplar akmaya başladı. Bu iltihaplar çünkü geçen sefer de ekim yapmıştım. Bu iltihaplar tam yaklaşık dört beş gün boyunca bu şekilde iltihap akacak. Ondan sonra ufak ufak e, çok az bir şekilde akacak. Yani iki üç gün boyunca bu şekilde e, çok bir şekilde iltihap akacak arkadaşlar. Yani geçen sefer de ekmiştim ya, o yüzden biliyorum. Yoksa <laughs> nereden bileceğim ben de bunu. Ee, şimdi bugün kısmetse yani tam dört beş saat sonra tam bir gün olmuş olacak. Bu bandı sökeceğiz. Ensem ne durumda gerçekten merak ediyorum. Bu sefer üste ektik ama ensem de bu sefer e, boş kalacak diye bir yandan onun endişesi var bende de. E, şu bandı söktükten sonra ensemi de gerçekten merak ediyorum. Ama gene tekrardan yara içinde olacak ama ortalama bu ensemizin durumunu ne zaman öğrenebiliriz bilir mi? Tam bir ay sonra enseden e, saçlar falan çıkmaya başladığında o zaman durumu öğrenmiş olacağız. Bu şekilde saçımızı ektik arkadaşlar. Yani saç var ya erkek için <laughs> gerçekten Önemli bir yer. Ee, saçımızı sonunda ektik. Şöyle acısından ufak size bahsedeyim. Ee, videonun başında da bahsetmiştim size. dört yıl önce İstanbul'da ekmiştim ben. Ee, İstanbul'da ektiğimde o zaman ağrısız sistem yoktu. İğneyle direkt kafamıza batırıyordu. Anestezi yaptığında çok felaket bir şekilde ağrıtıyordu. Yani o gün var ya, zaten bir günlük bir acısı var. O zaman ektiğimizde bayağı bir acı çekmiştik. Şimdi çok şükür zımba, e, zımba denilen e, bir cihaz var. Onunla beraber kafanı komple uyuşturuyor. Yani inne e, sinek sırrı kadar bir acı hissediyorsun zaten. Ondan sonra bir acı hissetmiyorsun. Ufak tefek pek nadir oluyor. Onun dışında bir şey yoktur. O yüzden en baştan yaptığımda ben çok korkmaya başlamıştım. O zımbayı ta ki yapana kadar, ağrıyı hissetmeyene kadar bilmedim yani. O yüzden çok şükür yaptık. Yani aslında ekim için artık korkmaya <laughs> gerek yoktur. Siz de bence yaptırabilirseniz yaptırın yani arkadaşlar. Yaptık. Şunu da e, öğrenmiş oldum ben. Normalde geçen sefer ektiğimde ben e, dört beş ayda, yani beşinci altıncı ayda artık ön taraflarımda saçlar çıkmaya falan başladı. Bu depe bölgesini ilk defa ektiğimden dolayı depe bölgesi mesela ön taraf beşinci altıncı ayda e, çıkmaya başla, e, başlıyor. Ama depe bölgesi biraz daha geç çıkıyormuş. Yani bu beş altı ayda çıkıyorsa o yedinci sekizinci ayda çıkmaya falan başlıyormuş. Yani depe bölgesi biraz süreci biraz daha ağır. Biz bunun için e, P R P'lerimizi kesinlikle aksatmayacağız. E, vitaminlerimizi kesinlikle yiyeceğiz. İnşallah güzel bir saç çıkar. Sizlere de kısa kısa özetlerini her zaman çekeceğiz. Eğer videomuzu da beğendiyseniz arkadaşlar sizden e, desteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, güzel bir yorum yapmanızı, başka da bir şey yoktur. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.